Evet arkadaşlar, Şantiye Günlük'te bugün metilen mavisi deneyini yapıyoruz. Biz şimdi deneyimize başladık. Biraz uzun sürdüğü için önden gidiyoruz. Ben anlatmaya çalışacağım. Stokta bulunan ince agregamızı 24 saat etüvde beklettikten sonra kurumuş numunemizi 2 milimetrelik elekten eleyerek 200 ile 250 gram arasında tartıp kenara koyuyoruz. 500 gramlık saf suyumuzu da alıp bunu cihazımızda 5 dakika boyunca 600 devirde karıştırıyoruz. Bu karıştırdıktan sonra önceden hazırladığımız metilen mavisi solüsyonunu 5 mililitre olacak şekilde karışımımıza ekliyoruz. Her karışım birer dakika sürüyor. Birer dakikanın sonunda cam beherimizle aldığımız damlacıkları filtre kağıdımıza damlatıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü, 4, 5, altıncı deneme. Yani her denemede şu en son 6. denemede gördüğümüz şu haleler oluşana kadar şu denemeyi devam ettiriyoruz. Her denemede de metilen solüsyondan 5 mililitre ekliyoruz. Bu denemeleri yaptıktan sonra baktık ki şöyle haleler gözükmeye başladı. Denememizi sonlandırıyoruz. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız betonda kullanacağımız agreganın, malzemenin kirlilik tayini. Yani kirli olup olmadığına bakıyoruz. Bu değerlerimiz de betonda kullanacağımız değeri kullandığımız solüsyon miktarı. Yani şöyle göstereyim. 6 adet kullanmışız. 30 mililitre. 30 bölü kullandığımız elekten geçen agrega miktarı, ince malzeme miktarı. Yani 210 gram kullandık biz. 30 bölü 210 çarpı 10 dediğimiz zaman yüzde olarak bize değeri veriyor. Yani şu anki sonuca göre bizim sonucumuz 1.42, %1.42. Bu da şu oluyor. Malzememiz temiz. Değerlerimiz de şöyle diyelim. 0 ile 1.5 arası temiz. 1.5 ile 2.5 arası normal kirli. 2.5 ile 3.5 arası çok kirli oluyor. Deneyimizi burada sonuçlandırmış bulunuyoruz. Sonucu ulaştık çünkü. Teşekkür ediyoruz. Başka bir deneyde görüşmek üzere.